Herkese yeniden merhaba. Dizinin bu bölümünde Hira evliliği kabul etmiş olacak. Hira artık tam anlamıyla kaderine razı gelmiş olacak ama bu durum Orhun'un asla umrunda olmayacak. Orhun'un umrunda tek olan şey ise intikam olacak. Orhun'un artık konakta bir düşmanı daha var. Orhun artık annesini eskisi gibi görmeyecek. Onu adeta bir düşmanı gibi görecek. Bu yüzden de bu evliliğin gerçekleşebilmesi için elinden gelen tüm mücadeleyi vermeye devam edecek. Afife ise bu evliliği kabul etmekte oldukça zorlanmaya devam edecek. Hatta Afife bu düğünün iptal olabilmesi için elinden gelen tüm planları yapmaya başlayacak. Afife Şevket ile el ele verip planlarını yapmaya devam ederken Orhun da annesinin canını daha fazla yakabilmek için ona karşı planlar yapacak. Bu ikili arasında bu çatışma devam ederken ortada kalan kişi ise tabii ki Hira olacak. Hira'nın çilesi bir türlü bitmek bilmeyecek. Hira artık kötülük yaşamasın, yaşadığı hiçbir şeyi hak etmiyor diyenler videoyu beğensin lütfen. Hira kesinlikle yaşadığı hiçbir şeyi hak etmiyor ama Hira'nın çilesi bir süre daha bu şekilde devam edecek. Masum olduğu ortaya çıktıktan sonra ise Hira'nın o konaktaki durumu tamamen değişmeye başlayacak. Aynı zamanda Orhun da çok pişman olmaya başlayacak ama bu bölümler gelene kadar Hira'nın yaşamadığı hiçbir kötülük kalmayacak. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce Orhun ne zaman değişmeye başlayacak? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Dizimiz ile alakalı tüm yeni gelişmeleri herkesten önce öğrenmek isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.